Ben kendisine kendi adıma ve hastane adına çok teşekkür ederim. E, verdiği hizmetlerden dolayı ve yardımlarından dolayı. E, hekim arkadaşlarımız da benimle aynı duyguları paylaşıyordur diye tahmin ediyorum.
Her yönden çok desteğini gördüm. Yani bilgisiyle, yardımlarıyla. Hatta Allah razı olsun diyorum. İnşallah bağımızı koparmadık. Yani sonuçta biz de İnebolu'da kalacak daha. Devam edecek inşallah. Daha iyi yerlerde görüşeceğiz inşallah hocam. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Geldiği günü hatırlıyorum tabii ki. Kendisini biz çok sevdik. Hala da seviyoruz. <laughs> Emekleri için hep hastane adına da teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun. İnşallah gönlünüze göre her şey olsun. Her zaman kalbimizdesiniz.
Teşekkür ederiz. Sayın Başhekimim, iki bin on dört yılında mesleğe ilk başladığım yer İnebolu Devlet Hastanesi. Birçok ilki yaşadığım yer. Teşekkürü de burada aldım, şikayet ederim. iki bin on dokuz yılına kadar hastanede çeşitli görevlerde bulundum. Evde sağlık, acil sorumluluğu, pratisyen hekim olarak dokuz aylık aile hekimliği için hastanenin ayrı bir süreci oldu. O dönemde ayrıldıktan sonra tekrar başhekim yardımcısı. Son sözleşmenin bitmesiyle beraber başhekim yardımcılığı görevi sona erdi. Yeni görev yeri olarak da İl Sağlık Müdürümüzün takdirleri, Halk Sağlığı Başkanımızın da e, destekleriyle Merkez To- Toplum Sağlığı Merkezi Başkanı olarak görevlendirildim. E, amacımız kimseyi kırmak, e, kimseyi zor duruma sokmak değildi. Sadece yapılması gereken bir iş vardı ve onu doğru şekilde yapmaya çalışıyorduk. E, bunda başarılı olabildiysek, e, bu konuda hastaneyi bir adım e, ileri götürebildiysek bundan mutluluk duyarım. İnşallah bundan sonra daha e, güzel günlerde, daha iyi yerlerde olmasını dilerim hastanemizin hizmet anlamında. Bu konuda Berk Hocam'ın e, iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz.